Günaydın. Ay, belim nasıl ağrıyor. Yepyeni bir videodan hepinize merhaba. Saat şu an 6'yı 20 geçiyor. Biz yine çok erken uyandık. Niye bu kadar erken uyanıyoruz bilmiyorum. Şimdi bir kahve suyu koyayım. Sonra ilikleri hemen onları da koyayım. Onlar da kaynasın. Akşama kadar kaynar zaten. İlikler çok olduğu için iki seferde yapacağım. Çünkü tek seferde yapıp az su çıksın istemiyorum. İki seferde yapacağım. Çok su çıksın. Şu şekilde iliklerimi hemen şu şekilde kemikleri koydum düdüklüye, kapağını kapatıyorum. Önceden düdüklü hiç kullanamazdım. Şimdi birazcık alıştım gibi. Şimdi bunu önce yüksek ateşte, daha sonra da altını kısacağım, bırakacağım. Akşama kadar kaynasın. Kızlar, bakın ne buldum. Benim yine alıp da kullanmadığım bir ürün daha. Niye kullanmıyorsam bunları unutuyorum ya. Gerçekten çok kötü bir durum bu. Hemen hazır aklımdayken şöyle süreyim göz altlarıma. Siz bana hatırlatın olur mu her zaman? Mesela Hindistan cevizi yağım var kullanılması gereken. Sonra işte şu var gözaltı torbalarım için. Nasıl takılıyormuş bakayım. Böyle. Buz gibi dolapta bekletiyordum. Böyle daha iyi değil mi acaba? Bakayım. Bence böyle daha iyi. Mis. Bakayım bir tane daha. Buz gibi. Nasıl oldu? Kahvemi yaptım. Geldim. Fincanım nerede? Şu fincanımı kullanacağım. Bu daha büyük çünkü. Tek seferde filtre kahvemi boşaltacağım. Ama bakın ne kullanıyorum. Hindistan cevizi yağı. Şöyle de bir kaşığım var. Tık tık. Şu kadar kullandım yeter. Şimdi ben bu Hindistan cevizi yağını bu üste çıkıyor ya böyle, onu sevmiyorum. Ama idare edeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Az önce ben bunu yaparken üstüme döktüm bu arada. Üstümde var mı? Bakın. Görünüyor mu?
Ali Asaf. Anneciğim bak bana. Nasılım? Güzel mi? <laughs> Maskelerimi şimdi gördüm. Ay. İyi yaşa. <laughs> Çok tuhaf bakıyor şu anda. Ne oldu? Aa, bunun kuyruğu düşmüş. Elime düşmüş kuyruğu. Ali Asaf ne oldu? <laughs> Ben şunu da ayırdım. Koydum. Yapmak için. Yapacağım. Unutmayayım. Şu parçalanıyor bu arada. Bakın. Tık tık. Öyle. Hindistan cevizi yağını zaten biliyorsunuz faydalarını. Saçıma falan da sürmek istiyorum. Belki bugün gelince saçıma sürüyorum. Bakın üstündeki yağ tabakasını. Bu arada bugün elma sirkesi içmedim. Fark ettiniz mi? Çıktım şimdi evden. Hiç makyaj yapmadım. Hava birazcık serin ama güzel, iyi hissettiriyor. Şimdi gidip bir saat çalışıp geleceğim. Oluşumu da evde bıraktım. Kemik suyumu da üstüne koydum. Ben gidene kadar, daha doğrusu akşama kadar kaynayacak o. Gidip gelelim hızlı bir şekilde. Ali Asaf şu an uyku için ağlıyor. Çünkü sabah 6'da uyandı. Ben hemen bir kahve yapıyorum kendime. Şöyle koydum bakın. Kahve yapıyorum. Kahveden sonra hemen kahvemi yaparken, kahvemi içerken bir yandan da Ali Asaf'ı uyutacağım. Altını değiştirdim, temizledim. Karnı tok. Herhangi bir sıkıntısı yok. Böyle birkaç saat uyusa çok güzel olur diye düşünüyorum. Umarım uyur yani, ne diyeyim. Bu arada sabah taktığım o gözaltı şeyi var ya, maskesi çok iyi geldi. Aşırı iyi geldi. Bakın yumuşacık. Kendime geldim. Saat şu an 4. Ali Asaf içeride çok ağladı uyanınca. Eline bir muz verdim, oturuyor. Biraz çizgi film açtım. Normalde açmıyorum ama günlük böyle bir yarım saat 40 dakika falan açıyorum. İliklerim hala kaynıyor. Sabah 6'dan beri burada. Yani akşam 7 gibi falan çıkartırım. O şekilde kalır. Şimdi ben de akşam yemeğine başlayacağım. Patatesli bezelye yemeği yapacağım.
Pilavı en son yaparım. Yemeğimi koydum. Çarşafları değiştirdim. Hem benim hem Ali Asaf'ın. Şimdi Ali Asaf'ın kıyafetleri var. Yeni yıkanmış, kurumuş. Onları katlayacağım. Odasını biraz toplayacağım. Ali Asaf'ın odayı ne hale getirdiğini size göstereceğim. Kınamayın. Bakın. Şu çarşafı şimdi ben çıkardım. Kirliye atacağım. Bunlar katlanacak. Bu dizilecek. Şunu atayım, bu da kirli. Bakın. Yani bu çocuk sadece bana iş çıkartıyor gerçekten. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Odayı toparlamaya başlamadan önce bir kahve içeceğim. Çilekli bardağımı da koydum. Biraz acıktım. Daha yemeğin olmasına da çok var. O yüzden bir ara öğün yapacağım.
Kahvemi aldım. Şu barlarımdan 2 tane kalmış. Şimdi bunları yiyeceğim. Bunları iyi ki yapmışım. Tekrar yapacağım. Çok güzel olmuştu. Ama bu sefer bal koymayacağım. Çünkü ben zaten tatlı sevmiyorum. O yüzden tatlı olmaması benim için daha iyi olur. Balsız yapacağım. Sadece yulaf ve fıstık ezmesi. Biraz da çikolata koyacağım. Saçıma Hindistan cevizi yağı sürdüm. Pilavımı yaptım. Yemeklerim hazır. Şimdi yanına salata yapacaktım ama cacık yapmaya karar verdim. Bence bu yemeğin yanına güzel gider diye düşündüm. Cacık, bezelye patates yemeği, patatesli bezelye yemeği daha doğrusu. Yanına da pilav. Gayet güzel bir menü oldu. Şimdi ne yapıyorum? Hemen cacığımı yapayım. Yemeklerimiz hazır. Ali Asaf'ın minik tabağı. Yanına cacık. Kendime de şöyle pilavı çok az koydum. 2 kaşık koydum yanına patates, cacık. Cacığın üstüne de keten tohumu serptim. Bu şekilde akşam yemeğimizi yiyeceğiz şu anda. Saat 6. Kemik sularımı yaptım bu şekilde. Kaplar almıştım. Bunlarla daha kolay. Hemen tek kullanımlık oluyor. Bunları şimdi buzluğa atacağım. Ayrıca daha önce detaylı nasıl yaptığımı videoya çekmiştim. Instagram hesabımda paylaştım. Ona da bakmak isterseniz buralardan bir yerden Instagram hesabımı paylaşacağım. Oradan bakabilirsiniz. Yemeğimi yedikten sonra böyle bir kahve demledim. Tabii ben size çekmeyi unuttum yapılışını. Şöyle kahvem oldu. Çok da güzel oldu. Eskiden hep bu yöntemle yapardım. Makinem olmadan önce. Makinem yokken hep böyle yapardım. Şimdi tekrar yaptım. Çok da güzel oldu.